Tamamıyla becerikli bir santrfor, onunla koordineli şekilde hareket eden bir yardımcı santrfor ve koşu atan orta saha oyuncusuyla mümkündür. Topu bıraksan tek başına bütün sahayı artistik hareketlerle geçebilir diyebileceğim bir tane oyuncu yok. Yalçın Kayan'dan golcü çıkardı Stoilov. Böyle bir teknik adam. Mulumba'nın Bandırmaspor'da gösterdiği performansı Steven Nzonzi'ye benzetiyorum. İnanılmaz bir top noktası var. Fakat oraya çıkmakta çok kararlı bir oyuncu değil. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Birinci Lig'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümü özel olarak Stoilov ve Göztepe'ye ayırmak istedik. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk abi. Göztepe son Bandırma maçında artık e, oyununun en top noktasını bize gösterdi Stoilov yönetiminde. E, çok daha e, sezon başına göre değişen bir oyun var. E, pozitif futbol yerine birazcık negatif futbola bırakmış gibi gözüküyor. Bu olumlu anlamda söylüyorum bunu. Ve e, bence ligin kadrosuna oranla en etkileyici futbolunu oynayan takım. Bu da aslında Süper Lig adayı bir takım için olumlu bir şey. Çünkü e, birinci ligden çıkan takımlar birinci ligde hep hakim oyun anlayışıyla oynayıp Süper Lig'de negatif oyuna dönemezken Göztepe bu oyuna çıkarsa bence avantajlı olacaktır. E, senin maçla ilgili değerlendirmeni ve Göztepe'nin Stoilov yönetimindeki değişimini, değişimi hakkındaki yorumunu merak ediyorum abi.
Stoilov ilk geldiği zaman yine bir Göztepe bölümü çekmiştik. Orada demiştim ki Stoilov şahsen e, Süper Lig'de herhangi bir takımın başına gelseydi beni şaşırtmazdı. Çünkü Stoilov teknik adam anlayışı olarak ligimize çok uygun bir profil. Göztepe'nin kadrosuna bakıyoruz. Sezon başında bir proje teknik adam vardı işte. Sanki proje teknik adamı yetiştirmek için idare edilen bir dönem vardı gibi. Ondan sonra Stoilov hamlesi gelince ben şaşırmıştım mesela. Ben yine benzer kalibrede bir adam gelecek ve bu bir şekilde playoff'ta kendi tutunmalarını sağlayacak. Ama oyun oynamaya çalışarak yapacaklarını düşünüyordum ben. Stoilov bu noktada beni şaşırtmıştı. Hem isminin büyüklüğüyle hem oyun anlayışıyla. Çünkü daha önce gruplara düşme ihtimalimiz olduğu için Türk kulüpleriyle çok sık izlemiştim kendisini. Negatif konusunu ben altını çizerek açayım. Negatiften kasıt şu. Mesela Eyüpspor oyunu sürekli oynamaya çalışan, topu kaptırdığında sürekli o topu yeniden kazanıp bir daha oynamaya çalışan bir takım. Göztepe'ye bakıyoruz. Göztepe kendi kurgusu, rakip kurgusunu bozacak şekilde yerleşen bir takım en başta. Şimdi üçlü beşli dönüşünü sürekli yapan bir takım Göztepe. Dolayısıyla rakip de buna göre şekil almak zorunda. Öncelikle buradan rakibin oyun anlayışına bir negatif etki yaratıyorsun. Arkasından klasik savunma anlayışlarını tam tersine çevirebilecek bir hücum anlayışları var. Ve takım kadrosuna baktığımız zaman takımın içerisinde çok teknik, topu bıraksan tek başına bütün sahayı artistik hareketlerle geçebilir diyebileceğim bir tane oyuncu yok. Takımın ayağı en düzgün oyuncusu senin tabir ettiğin gibi Taha mesela. Ve stoper oynuyor bu çocuk. Hatta Taha'nın da ilginç bir hikayesi var. Onu da e, senden öğrenmiştim. Oradan da bahsedelim istersen. Pandemi döneminde Taha futbolu bırakmış.
E, futbolu bıraktıktan sonra bir hocası gel diyor. Taha tekrar geri dönüyor takıma. Bursaspor'da on bir tane koronalı oyuncu var. Dolayısıyla ellerinde oynatabilecek oyuncu olmadığı için Taha mecburen oynamak zorunda kalıyor ve Taha orada yükseliyor. Yani Trabzonspor'a giden periyotta aslında Taha biraz da tesadüf unsuru neticesinde futbolu bırakmayıp bugün bulunduğu noktaya geliyor. Benim de çok beğendiğim stoperlerden bir tanesidir. Türkiye'de stoperlerin en temel eksiklikleri genel itibariyle bir konumlanma problemleri, iki hamle problemleri, üç topu doğru kullanamama problemi. Taha'da hamle problemi haricinde diğerlerinde bir problem yok. Yükselebilecek bir oyuncu. Göztepe'nin en etkin oyuncusunun stoperi olması ve üçlü stoperin bir parçası olması Göztepe'nin nasıl bir oyun anlayışına sahip olduğunu bence yeterince açıklıyor. Biraz detaylı olarak tarif etmeye çalışayım. Lundqvist ve Kubilay arasında ki Kubilay dedik, Taha dedik, o gün de diyelim Bursaspor'a buradan bir selam gönderelim. Göztepe'nin iskeletinde en önemli görevleri alan üç tane oyuncu Bursaspor çıkışlı. Umarım Bursaspor tekrar eski günlerine döner. Biz de artık Bursaspor'un maçlarını televizyondan izlemeye başlarız. Tabii bu da temennimiz. Kubilay Kanatsız Kuş benim çok beğendiğim santrforlardan bir tanesi. Ee, bir kere zaten sol ayaklı oyunculara karşı ekstra bir zaafımız var. Göztepe Kubilay'ı nasıl kullanıyor? Kubilay'ı genelde rakip savunmayı ceza sahası içerisine ittirip bölge karmaşası yaşatmak, iki stoperin merkezinde konumlanıp üç stoperin sürekli birbirinin açığını kapatmasını sağlamak suretiyle kullanıyorlar. Kubilay'ın ceza sahası içerisine girdiği pozisyonlara bakıyoruz. Öncelikle bir rakip stoperleri kendi kalesine doğru ittiriyor. Arkasından bir stoperden diğerine koşu yaparken buradan koşu atacak oyuncuya daha uzak oyuncunun savunma yapmasını sağlıyor ki bence bu çok önemli konulardan bir tanesi. Sağdan da gelseniz, soldan da gelseniz Kubilay bu noktada çok doğru konumlanıyor. Beki kendi üstüne çekiyor, stoperin görüş alanını etkiliyor. Bu stoperle birleştiği noktada bu stoperin markajının altından çıkıp diğer stoperin markajı altına girdiği pozisyonlarda bu oyuncu rakipsiz kalıyor. O bekin kademesine gitmeye çalışırken arkadan atılan koşularla Lundqvist ya da genelde Yalçın Kayan. Bunun da ayrıca açıklamasını yapacağım. Çok rahat bir şekilde pozisyon bulabiliyorlar ve ceza sahası içerisinden şut sayısını arttırıyor Kubilay'ın varlığı. Bence bu çok kıymetli. Çünkü zaten herkes ceza sahası dışından şut atabilir. Yani çok basit varyasyonlarla bir şekilde boş adamı bulursunuz, otuz beş metreden şut atabilirsiniz. Fakat bunu ceza sahası içinden, yay civarından, iç koridorların ceza sahasına bakan kısmından yapabilmeyi sağlamak tamamıyla becerikli bir santrfor, onunla koordineli şekilde hareket eden bir yardımcı santrfor ve koşu atan orta saha oyuncusuyla mümkündür. Yalçın Kayan'dan golcü çıkardı Stoilov. Böyle bir teknik adam. Yani Yalçın Kayan her maçta bu pozisyona giriyor. Her maçta gol ya da goller atıyor. Ya da gol attırıyor. Bu kadar enteresan bir profil. Şimdi Yalçın Kayan, Stoilov döneminden öncesine baktığımızda Yaptığı göreve bakıyorsun. Sağından al, soluna ver, soldan al, sağa ver. En yüksek metrajlı pası yirmi metredir. O da on tane atsa işte altı tanesinde isabet sağlar, dördünde geçiş yemeği sağlardı. Şimdi bu oyuncuyu oyunun reaktif tarafında kullanmayıp aktif tarafında bu kadar etkin biçimde kullanmak direkt teknik direktöre yazar. Bu da Stoilov etkisidir. Ee, negatif oyun derken neden bahsettiğimizi bence net olarak anlattık. Çok net bir şekilde rakibin kurgusunu bozabilen bir takım yarattı Göztepe. Bir. İkincisi rakipleri ceza sahası içerisinde savunma yapmak zorunda bıraktı. Üçüncüsü rakiplerin yüzü kendi kalesine dönükken gol pozisyonu yaratan bir takım oldu. Bu üçünü bir araya getirdiğiniz zaman Eyüp'ün kadro kalitesi ve arkasındaki <clears throat> maddi manevi desteği devre dışı bırakırsak ligin en iddialı takımı haline dönüştürdü Göztepe'yi.
Abi bu maç özelinde e, Bandırmaspor e, Göztepe'nin oyununa, üçlü dizilişine reaktif bir şekilde beşli bir dizilişle karşılık verdi. Ekstra bir oyuncuya karşı savunabilmek için. E, bunun senin söylediğin gibi işe yaramadığını görüyoruz. Bunun işe yaramamasındaki sebep ne? Göztepe ile bundan sonra oynayacak takımlar beşli bir sistemle çıkmalı mı, çıkmamalı mı? E, bu konuda ne düşünüyorsun?
Mulumba'nın Bandırmaspor'da gösterdiği performansı Steven Nzonzi'ye benzetiyorum. İyi döneminde işte Sevilla'sı, Roma'sı olan bir oyuncu, kötü zamanında Galatasaray'da kadroya giremeyen bir oyuncu mesela. Çok benzetiyorum performans düzeylerini. Bir anda sazı eline alıp bütün takım arkadaşlarını yükselten, skor katkısı veren, defansif orta saha pozisyonundayken cengaver topla birlikte çıktığında driblingçi garip bir orta saha oyuncusu. İnanılmaz bir top noktası var. Fakat oraya çıkmakta çok kararlı bir oyuncu değil. Bu çok doğrudan etkiliyor bir kere Bandırmaspor'u. Ceza yayı ve çevresinde yapılacak savunmayı oyunun içerisinde konsantre biçimde kalamayan bir orta saha oyuncusuyla yapmaya çalışmak Bandırmaspor'a çok ciddi problem yarattı. Arkadan gelen bütün oyuncular elini kolunu sallayarak rahat rahat ta ceza yayına kadar kimseyle karşılaşmadan gelebildi. Bandırmaspor çok rahat şut attıran bir takıma dönüştü beşli savunmasıyla. Mesela kenara bakıyoruz, Gakpo bu maçta kullanılmayacaksa hangi maçta kullanılacaktı? Bandırma kadrosuna baktığımız zaman Göztepe'yi durdurma odaklı bir kadroyla sahaya çıktığını ve top kendisine geçtiğinde ne yapacağını tam olarak bilemeyen bir takım gibi sahada yer aldığını gördük. Yani Bandırma bütün aldığı topları tekrar Göztepe'ye geri verdi. Tekrar üstüme gel, tekrar ben savunma modunda kalayım. beş dört bir gibiydi ama bazı zamanlarda baktık ki altı kişi var arka savunmada. Bu altı kişinin en az beş tanesi ceza sahası içerisinde. Ön tarafta dörtlü blok. Bu arkadaki altılı bloktan çok uzak. Yine arada altı yedi tane Göztepe'li var. Şimdi orayı on kişiyle savunmaya çalışıyorsunuz ama sürekli Göztepe oyuncuları aralara giriyor çıkıyor. Bu evet oyunu süratli biçimde ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiren Göztepe'nin etkisi olsa da bir o kadar da Bandırma'nın kompakt şekilde kalamayışı, birbirinden uzak yapısı ve saha içerisinde konsantrasyon eksikliği yaşayan, orta saha ve savunma koordinasyonu problemleri yaşayan Bandırmaspor'un ve buna müdahale edemeyen teknik heyetinin de etkisi vardır.
Abi teşekkür ediyoruz. Göztepe hakkında yapılan en ayrıntılı analizlerden birini yapmış oldum bu sene. Ee, İleriki programlarda görüşmek üzere diyorum.
Göztepe'nin saha içi varyasyonlarıyla alakalı sanıyorum oldukça detaylı bir program çektik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarda buluşmak üzere, hoşça kalın.